İstanbul doksan iki nokta altı, İzmir yüz altı nokta beş, Kayseri doksan nokta yedi, Konya doksan iki nokta dört frekansında.
Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın üçüncü gecesi sahuru için e, Yozgat'ın İç Anadolu bölgesinin diyeyim, e, saya çöreğini yapacağım. Bunun için malzemelerimizi sayarak başlayalım. üç yüz gramlık bardaklarda iki bardak sütümüz var. bir çay bardağı yoğurt, e, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, tereyağı ve sıvı yağ aralarına sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağı ben buradan alacağım. Bu hepsini koymayacağım. Birazcık da yarım çay bardağı kadar da sıvı yağ kullanacağım. İlk önce hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Sütümü boşaltıyorum. Oda sıcaklığında olması önemli. Yoğurdumu, tuzumu ve kabartma tozumu ekliyorum. Bunları bir karıştıracağım. Karıştırdım. Şimdi ununu ben e, normalde ölçü kullanmıyorum ama video çektiğim için ölçeceğim. Yaklaşık bir kilo un girecek bunun içine. iki yüz milimlik bardakta ölçelim bakalım kaç bardak un alacak. Birinci bardağa ekliyorum. Bir beş bardak ekleyelim bakalım. beş bardak un az gelmiş. Bir bardak daha ekleyelim. Benim sesim gitti. Niye gitti anlamadım. Bir rehavet çöktü iftardan sonra. Karıştırmaya devam edelim. Bakalım hamurumuza. Bir bardak.
Hamurun kıvamı cıvık oldu. yedi bardak da yetmedi. sekiz bardak olacak herhalde. sekizinci bardağımı da ekliyorum. Yaklaşık bir kilo un oluyor. Hamurumuzu sıyıralım. Çok güzel bir hamur oldu. Hamuru tezgaha boşalttım. Şöyle elimle de biraz yoğurayım. Sonra böyle rulo yapacağım. Böyle gördüğünüz gibi rulo yaptım. Hamuru ilk önce ikiye, sonra dörde, sonra tekrar ikiye böleceğim bezeleri. Şimdi bunları beze yapacağım. Kolay açılmasını istiyorsanız bezelerinizi birazcık dinlendirin. Ne kadar zamanınız varsa on beş yirmi dakika dinlendirmek yeterli. Hamurumuz dinlenirken yağımızı eritelim. İlk önce yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim.
Dört bezeyi açtım. Arkamda tahta var. Tahtanın üzerine seriyorum bezeleri. Dördünü de açtıktan sonra yağlayıp kat kat üst üste koyacağım. Şöyle.
Şöyle katlayarak rulo yapıyorum. Rulo yaptığım hamuru kendi etrafında da yuvarlıyorum. Üzerine bir bez örtüp bir saat dinlendiriyorum. Dinlenen hamuru yağlı kağıdın üzerine alıp elimle bastırarak yayıyorum. Elimle yaydıktan sonra birazcık da oklava yardımıyla genişleteceğim. Oklava ile yağlı kağıt büyüklüğünde açıyorum hamuru. Bu çörek o kadar güzel oluyor ki böyle tadına doyamıyorsunuz. Tel tel böyle çıtır çıtır bir çörek. Bizim en sevdiğimiz çöreklerden bir tanesi. Yozgat'ta da çok yapılır. Yağlı kağıt büyüklüğünde açtım. Tepsime aktarıyorum. Videonun başında malzemeleri sayarken üzerine sürmek için iki tane de yumurta vardı. Onu söylemeyi unuttum. Bolca üstüne yumurta sürüp yumurtanın sarısıyla beyazı karışık bolca sürüp diğer hamura da yumurtayı sürüyorum.
Çatalla şekil verip önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Ne pişirirseniz pişirin, önceden ısıtın fırınınızı. Bu her şey için de geçerli. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Altını da kontrol ettim. Altı da pişmişti. Altını da mutlaka kontrol edin. Üzerine bir bez örtün. Bir beş on dakika soğumaya bırakın. Diğer hamurumu da çıkardım fırından. Böyle kat kat ayrılan, tel tel ayrılan çıtır çıtır bir çörek. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın.
İstanbul doksan iki nokta altı, İzmir yüz altı nokta beş, Kayseri doksan nokta yedi, Konya doksan iki nokta dört frekansında.
Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.